Merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Bugün kutu açılımı yapacağız. Bunun için de çok değerli, çok güzel ve çok pahalı bir Nerf var ve açıyoruz. Ama durun. İlk önce like atıp abone olun. Abone, abone olmayanların evine ta tarantula gelir. Hadi başlıyoruz. Ni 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 ni. Bugün minigun açıyoruz. Şöyle minigun. Şuralar şimdi ben keseyim. Şuralardan hemen şöyle ya. Böyle diğer kutulara benzemez. Biz öyle açıyorduk ama yani bu öyle açılan kutulardan değil. Bunların değeri var. Siz anlamazsınız. Ana. İlk o ilk ah, kesiyor, kestim şu kısmı. Şimdi şu kısmı kestik. Şu kısım zaten kesilmiş. Okey sanırım. Dur. Bir de şu, şurası. Şimdi okey. Çok heyecanlıyım. Oba! Geldi bizim kral. Durun. Arkadaşlar ben öyle öylesine yapıyorum. Yo. Al bakalım şunu. Tırnak izleri. Yo. Durun, bu yanlardan kesilecek, illa inatçı çıktı çünkü biraz. İki inatçı keçi karşılaşmış köprüde. Onun gibi ya. Ne oldu lan bebiş? Tövbe. Ee, doğru ya, şöyle tutulacak. Benim kafada iyice gitti ya bu aralar. Şimdi geriye kalan tek şey şunları açmak. Onları da şöyle yapayım. Anam zaten otomatik çıktı. Yine Uzi gibi yani. O da tarıyor ya. Bantlanmış. Kim bantladıysa yani artık çalışanlardan.
O da abartmış. Açıyoruz. Bu arada size bununla ilgili bir şey, bir haber vereyim. kırk sekiz tane mermisi var bunun. Bir sorunu da var. Ee, nasıl takılacak? Neyse, bunu daha sonra hallederiz. Bir de şurada kırk sekiz tane mermisi var, onları açalım. Bunlar da otomatikman gelir zaten. Onun gibi. Göklerde kartal gibi. Yok. Otomatikman. Merhaba, benim adım Otomatikman. Neyse, bu kadar saçmalık yeter. Artık ciddileşelim. Ee, açtık. Yeah. Dur, açamamışız. Dur. Durun. Ben hemen şunu bir şuradan, şu, şunun arkasından bakayım da. Anne kapatma sakın. Yani durdurma anlamında. Hmm, şimdi Agresif. Hmm. Tamam, baktım. Bunlar böyle yapboz gibi takılacak diyor. Ama nasıl takılacak yani? Çiu çiu çiu. Çiu çiu'dan yine bir şeyler saçmaladı. Şimdi biz şunları bir çözüp gelelim. Arkadaşlar annem taktı. Kolaymış aslında. Şimdi kafam kafam karıştı ama <coughs> neyse. Şu mermileri takmaya başlayalım. Biraz uzun sürecek gibi duruyor. Ama ben o kadar da bekle, beklerim sizi. Çünkü siz benim takipçimsiniz. Sizi kırmam ben, kırmam.
Ama şu ta tarantula işine gelirsek o ciddi. Bir yakalarım dışarıdan. Şaka yapalım, şaka, öyle bir şey yok. O izlediğiniz ta tarantula atarım videoları hep yalan. Öyle bir şey yok. Ben her, her zaman size doğruyu söylerim. Çünkü ben çocuğum. Evet, bazen yalan söyleyebilirim. Ama bugün ciddi olma günüm. Yarısını taktık sayılırız. Asker gibi dizdik. Şöyle göstereyim sıra sıra. Şimdi bunun bunun minigun'ımıza hemen takalım. Yapamazsak annişten biraz yardım da alacağız. Mi? Oldu gibi. Oluyor, evet. Evet, hadi bebeğim. Hadi. Hadi bebeğim. Yes. Taktık arkadaşlar. Sıra geldi teste. Ya ben minigun kralı. Durun. Ya benim kafa bu aralar düşme düşme. Düştü de. Benim bu aralar biraz kafa gidik, o yüzden e, yazın sanayide çalışacağım. Kendim karar verdim bu sanayi işine. Bir ayda birkaç maaş alacağım yani. Ona da P S beş. Vay. Şimdi arkadaşlar taramaya hazır olun. Durun. Tövbe tövbe. Arkadaşlar bakın. Çok güzel.
Çok iyi arkadaşlar. Yani ben çok beğendim. Çok güzel bir şeymiş. Beğenip abone olmayı unutmayın.